YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Sessiz ol, tamam mı? Kimse duymadan kaçacağız buradan. Madem annemle babam ayrılıyor, artık benim ailem sensin. Birlikte çok uzaklara gideceğiz. Anlaştık mı?
İstersen konaktan ayrılırız aşkım. Benim eve geçeriz. Melek Meleğe beni görmek iyi gelmiyor. Şimdi düzeni bozulmasın.
Aslında ben de öyle düşünmüştüm. Şimdi o kadar çok şey değişmesin bir anda hayatında. Zaten bizim yüzümüzden yeterince üzüldü.
Mustafa sakın kendini suçlama. Sen harika bir babasın biliyorsun değil mi?
Öyle miyim gerçekten?
Ya deli misin? Kim yapar senin yaptığını? Meleği kendi öz evladın gibi sahipleniyorsun. Gerçek babası bile senin kadar düşünmüyordur.
Nasıl yani?
Yani düşünmeyebilirdi demek istedim. Abin e, senin kadar ilgilenemezdi belki de.
Niye ilgilenmesin ki sevgilim? Kendi kanından, canından bir parça.
Haklısın. Saçmalıyorum işte, kusura bakma.
Hem ben ne yaparsam yapayım kendi öz babasının yerini tutamaz da işte. Abimin emanetine sahip çıkmaya çalışıyorum. Onu da pek beceremediğim ortada zaten.
Ben çok uzaklara gidiyorum. Beni aramayın Melek. Melek?
Baba, Melek yok. Nasıl ya?
Ne demek yok ya?
Yok işte, kaçmış.
Lan ne oluyor bu evde ya? Neler oluyor ya?
Rüzgar? Senin ne işin var burada?
Melek!
Kızlar siz evde kalın.
Baba ne oluyor?
Melek kaçmış. Hadi hadi vaktimiz yok.
Ne?
Çıkmak zorundayız.
Melek!
Müdürüm merhaba. Ya torunum kayboldu. Yani Ürgüp'ü adım adım dolaşıyorum şu anda. Senin bir desteğin olur mu acaba? Ekiplerden evet. Sağ ol. Hep birlikte bir arayalım bakalım. Teşekkür ederim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.